Hureyre yeter mi dedi. Onun ayinde çıkardığı iblisler misiniz yoksa? Bu kadarını söyleyeyim. Zor hasta edersiniz. Allah koruyor. İnşallah. Gönder suikastçıların bıçak, kurşun magandalarını. Tehdit ettiğiniz gibi. Şuraya bak, zor yürüyebiliyor. Kronik dolu. Hamile falan değil o. Bu şeyler gelip elimizin önüne. Mesleğe bak anasını satayım. Bok sinek üstüne kurulmuş Holdingler Birliği, Bankalar Birliği ve İmparatorluk. Mermer mezar taşı satıcılığı. Şuraya bak yani, emir var diye tek bir araç oraya park etmeye yanaşmıyor otomobil olarak. Tümü bu iblisten korkuyor. Kancık. Bu kancık iblisten korkuyor be. Ve bunun taraftarlarından bok iblisi, sinek iblisi. Çünkü insanları içeriye tıkattırabiliyor. Olduğu narsist gibi. Yediğimiz frekanslar müthiş. Gusül abdesti aldım, elbisemi değiştirdim. Tıkırtımı duyar duymaz gönderiyor. Buradan. Aynı Orhan Seyfi Orhan şiiri gibi. Ve bu satanist iblisin kellesini almıyorlar. Sesi geliyor, başka tezgahlar düzenliyor yani. Sabahtan beri bir sabah kaldırtmadı. Tıkırtımı duyar duymaz işlem. Kaza kılacağız. İşleme bak be. Pislik kaldıra kaldıra ciğerlerim bu kokusuyla doldu. Kabız kabız. He? Evet. Nerede?
O tarafa yaptı. Evet, o tarafa yaptı. Bir bok daha. Ne tarafa yaptı? Par- parkta yaptı. Ha?
Komşu var.
Komşunun penceresi.
Bir saniye tam söyleyeyim.
Ha.
Komşunun ikinci pencerenin önünde ortalarda.
Evet, onlara da saldırdılar. Bakacağım sonra. Evet. Ne iş bu? Bu bok saldırılarıyla böyle noktaya noktaya komşunun pencere biz, beni mi takıntılı gösterecek? Beni suçlu mu gösterecek? Yönettiği kurumca, hakimlerce, savcılarca. Nasıl bu iblisin kafası ezilmez be? Mecbur muyuz biz bunun da yaptığı sinekleri, bokları kabul etmeye? Ha? Yetkili. Komşuların umurunda değil. Fakat oradan sinekler bize geliyor yani. Evet. Pislik, pislik. Mesleğe bak be. Başım dönüyor be kokudan. Çişleri, her şey. Neden kabul edecek miyiz biz bu şeyleri? Besbelli, Illuminati. Binlerce videom var. Binlerce videom var. Ha? Kim bu şeyleri dayatıyor o kadar açık ve net. Tekrar videomu çek. Pusuya yatıp. O kadar açık ve net. Ve bu iblisler neden, neden icabına bakılmıyor? Servet üstüne servet. İki günde dergi, iğne uçlarıyla hava atmalar, orayı yönettiklerini belirtmek için. Anama ta Antalya'dan telefonlar, oğlunu içeri at yoksa biz atacağız deyip yaptırmak. Komşular bile biliyor. Uğraşma bu şeylerle, içeri atarlar. Daha önce attılar mı başkalarını? Evet. Evet, daha önce başkalarını bunlar bu şekilde. Kaç kişiydi lan?
Fuat, bu orduyu yöneten anasının amni. Kaç kişiydi? Altı yedi. <laughs> Polisler, her şey bunlarla beraber. Mehmet Efendi kalktı. Ne yapacak? Servis mi yapacak? Burada baskı içindi. Tantanalar duyduk. Ardından Hureyre Bey rahatsız oldu. O bizim evimizin önünde olmasın, boklar burada olsun. Kim yetiştiriyor onları belli. Etrafı çekiyor rolünde. Mutfakta iş yaptık biraz. Kokulara çıktık. Sabah ayrılan servis yapacakmış gibi Zebrinatur tekrar geri gelip aynı noktaya konmuş. Güçlü bu iblis. Ve frekans yaptığı belli. Çünkü kuşlar yanaşmıyor. Buyurun bakın. Bu da burada. Demin oraya kanlı kanlı sıçan kedi. Baal'in kedisi. Şimdi o Baal'in hikayesini tekrar anlatayım o zaman. Hepsi bu hayvanları kullanabiliyor. Burada penceresi açık olan yırtığın yönettiği besbelli. Ormanda daire içinde. Sineklerle. Pusuda bekleyen. Sabah çıkar çıkmaz. O baskıcı kızıl saçlıyla işbirlik içinde polislerle burada ticaret yapan, beni suçlu göstermeye çalışan, iftiralar atan, ormanda daire içinde pedofil. Bunu yöneten.
Hemşire bok saçmakla, virüs mikrop saçmakla bu iblis için. Şimdi gelelim Baal hikayesine tekrar. Bu Baal nedir? Musa'ya Allah görev verdiği zaman, aldığı zaman Yahudileri, sonra gitti. Ne haber?
İyi Yusuf senden.
İyi değil mi? Videomu çeksene. Ha? Dün neydi o tehdit ettiğin? Ben sana bir şey yapmak istemiyorum. Ne yapacaksın bana?
Hayır, ben sana bir şey yapmak istemiyorum derken.
Ha? Derken narsisist sözleri gelecek şimdi. Ha?
Sinirlendiriyorsun Yusuf ya.
Hı, sinirleniyorum değil mi? Ne yapacaksın? Yeni bir avara kavni mi göndereceksin karımın penceresine ta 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 ta? Bıçaklı maganda mı göndereceksin tekrar?
Ya Yusuf git Allah aşkına.
Kurşun sıkacakları mı göndereceksin? Sen burada tuzakta bekliyorsun benim çıktığımı duyduğun için. Narsisist pislik. Ne bu? Okul taşıtı. Kalktı sabah tekrar geri geldi.
Ondan ben gönderiyorum.
Onu da mı ben? Onu da ben narsisist falan değilim. Ha? Bir paspas dergisi daha çıkarsana. Paspasımıza sıçtıktan iki gün sonra.
Yani iki sabah sonra ne?
Orhon. <laughs> Orhon. Orhan Seyfi Orhon. Yahudiler isim değiştirdi yirmi üçte. Orhan Seyfi Orhon'da. <laughs> Ya. Ya satarım, bal satarım. Evet, bu Baal hikayesini okuyoruz. Hazreti Musa görevi aldıktan sonra çöle getiriyor taraftarlarını, gidiyor Allah'la görüşmeye. Sonra geri geldiğinde buzağı heykeli yapmışlar, Baal'e tapıyorlar. Kim bu Baal? Babil'de bütün cadıların, orospuların kraliçesi tarafından hayata döndürülen, fakat kendi kocasını döndüremeyen pedofil olduğu için bir cadıların kraliçesi onu öldürüldükten sonra hayata döndürebiliyor. Böyle bir iblis ve Belzebub, sineklerin, bokların efendisi.
İncil'de her şey var hakkında. Boklarla, sineklerle, insanları hasta etmekle, öldürmekle geçinen ve her yeri yönetebilecek olan Deccal. Anası gibi pedofildir. Neden bunları anlatıyorum? Çünkü gördüm tek gözü. Peki bu şeylerle ne inandırmaya çalışıyorlar bana? Ben özel biri miyim diye. Hayır, kesinlikle değilim. Sıradan biriyim. Belki sizleri böyle o fitneye kandırmaya çalışıyor o iblis. Her namazıma saldırıyor. Sineğe boğuyor. Sonunda hasta edecektir her sabah kabız. Şşt, göndersene bir kedi sıçsın şu köşeye be. Illuminati kedi o kabazı. Paspas. Böyle ordu kadar orospu yöneten pedofil anası insandan insana sıçrıyor besbelli. Aynı Sabetay Sevi'nin dediği gibi. Öldükten sonra tekrar dirileceğim. Öyle bir olay var. Reenkarnasyon. Bu cin iblis türleri için. Evet. Böyle ayinde orospu cadılar böyle şeylerle uğraşan onları çağırabiliyor. Çocuklarının içine sokabiliyor. O yüzden İncil'de ayetler çocuklarınızı Baal'e mi kurban ediyorsunuz? Al bir yerine sokarsın. Bana hava atma o yönettiğin kurum hakkında. Evet. Şimdi masum oynayacak. Nasıl yani? Dün öfkesi belliydi. Nasıl böyle masum oluyor birden, kendini kontrol edebiliyor? O uyuşturucudan biraz da bana versene. Kolombiya'dan mı geliyor? Kokain mi?
Bütün P K K'ya Kaptagon. <laughs> Bütün cadılarına, satanistlere bu şeyleri yapmaları için uyuşturucu. Kolombiya'dan ithal. bin sekiz yüz yetmiş birden beri Mehmet Efendi. Evet, böyle bir Baal hikayesi var. O Babil'in Orhonspusu kocasını diriltmemiş. Fakat e, kucağına aldığı oğlunu diriltmiş. Sonra oğluyla evlenmiş. Oğlu onu, o oğlunu zikmeye başlamış. Bunlar gibi. Anası oğlunu zikiyormuş. Oğlu anasını zikiyormuş. Şimdi modern olduğu için X-Hamster'da zikiyorlar. Ve böyle o videolarla, görüntülerle taraftarlarına emirler yağdırıyorlar bence. Boktan bir videoda iki milyon seyreden sürekli seyrediyordu onları. Iraklı gazeteciyle. Ne zaman da o kasetinde Iraklı gazeteciyle Halepçe'den önce mi sonra mı?
Ne diyorsun Yusuf ya?
O bulduğum X-Hamster'da sana da gösterdim kasetin Iraklı gazeteciyle.
Ne olmuş Iraklı gazeteciye?
Halepçe'den önce mi çekilmişti o, sonra mı?
Ne anlatıyorsun?
Hiçbir şey. <laughs> Ne anlattığımı çok iyi biliyorsun. Aptalı oynuyorsun. Göstereyim mi videonu tekrar? Ver şeyini, e-mailini ver, göndereyim. Iraklı gazeteciyle. Kaç tane gazeteciyle var öyle? Gazeteciler Cemiyeti otobüsü burada. Kaç tane gazeteciyle var? Aptal aptal bakma. <laughs> Kaç tane bu cadılarla koşturan pedofillik var? Kapıcının kızları gibi. Veya gel kızım içeride sev olayı gibi. Kaç tane var? Gizli onlar değil mi? Hangi arşivde? Şu Beykoz'da yanan arşivde mi? Film atölyesi. Bambi mi onları koruyordu? Hı?
Uygur kardeşlerimi. Derin Devlet Tiyatrosu. Uygur Tiyatrosu. Bütün bölümler, tiyatrolar bel altı. <laughs> Fırt gır gır paspas ne varsa bel altı. Zikiyo falan. Utanmaz adam. Pedofil abanak avni. Değil mi? Çıkar tekrar iki günde paspas dergisi çıkar. Gönder kedilerini tıkırtı duyar duymaz tekrar karşımda sıçma. Öyle arkadaş. Burada bana teklif ederken maça maça maç bilet var. Gözünü döndürmeyecektin be. Kimi korkutacaksın sen? Hı? Sanki iblis gözü görmedik mi?
Ya yeter her sabah.
Ey sabah gir o zaman siktir git.
Terbiyeli konuşan.
Terbiyeli vay, dün terbiyeli konuşana bak. Terbiyeli konuşana bak be. Terbiyeli gönder terbiyeli taraftarlarını, ben çıkınca ekmek alma falan bu şeyleri yok ediyorum diye anama avradıma sülaleme küfür etsinler. Tekrar gönder. Beklesinler orada pusuda.
Sen herkese saldır, böyle saldır.
Ben herkese saldırıyorum. Kime saldırmışım ben be?
Herkese, herkese saldırıyorsun.
Ha? Tek burada yaptığım iş kedi otlarını, boklarını kaldırmaktı. Herkes bana saldırmadan önce senin emrinle. Senin ve Özdemirlerin, bina diken çobanların anamın telefonunu bulup Antalya'dan oğlunu içeri at. Kedi otlarını kaldırıyor, yoksa biz attıracağız. Değil mi? Öyle de yaptırdılar. Çünkü yönetiyorsun o kurumu. O kurumu yönetmesen sürekli buraya iğne uçları döşemezsin. Benimle alay ediyorsun, güç gösteriyorsun sen.
Salyangozları da ben gönderdim.
Ha?
Salyangozları da ben gönderdim.
Evet, senin emrinle, hepsi senin emrinle. İlluminati kedi okkabazı sensin. Bundan hiç şüphe yok. Neden bokları kestin? Ha? Hureyre Özdemir şikayet etti diye mi sabah çıkmadan önce? Bizim oraya atıyor, yapma. Göndersene tekrar.
Olur.
E, oraya hepsi gidecektir. Hayvanları kim yönetiyor belli. Her sabah her sabah kabus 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 frekanslarla gaza getiriyor. Ne şimdi? Frekansla gaza getiriyorsun. Yanlış bir şey söyleyeceğiz, telefonla yakalayacağım değil mi? Plan o. Onun için fırladın buraya.
Sen, herife bak, bir de polislerine bak be. Sen onları çekemezsin. Ben buradan gideceğim oraya, bu fırlayacak. Beni çekmeye, ben onları çekemeyeceğim. Ha? Anası gir içeri, anası. Gir içeri. Sen karışma, bu geri zekalı halleder. Hı. Gazeteciler Cemiyeti otobüsünü tekrar gönder buraya. Gazeteciler Cemiyeti. Odaya girince anında köpek kedi haberi olsun televizyonda. Anında gelsin buraya bir hayvan balkona burnumu uzatır uzatmaz sıçsın. Anında bir cadı fırlasın buraya. Ben bahçeye çıktım diye. Veya kurt köpekliğin veya diğer satanistlerin balkona ayağımı basar basmaz pat. Ne yani? Biz hayvanlara karşıyız. Değil mi? Devam et. Bu örneklerin senin yurt dışında da var. Stalking olayı falan orada yasal değil.
Ya sus ya.
Orada hapse tıkıyorlar.
Sus ya.
Dinlemek istiyorsan git işine.
Bir sus. Seni çekmek zorunda mıyım ben?
Git işine. Niye fırlıyorsun lan benim sesimi duydun diye burada? Ha şimdi mi tuttu oturacaksın?
Şimdi polisler çağırdı. Ben burada hesabı.
Ben beş dakika dışarı çıktım diye sen şimdi mi tuttu çıkacaksın? Her zamanki gibi.
Lan sabahın köründen beri buradasın. Attığın noktanın haddi hesabı yok bu tarafa.
Sabahın köründen beri buradaymışım.
Ee, ne kürek kürek atmıyor musun?
Vay canına. Saysan on beş dakika değildir. En uzun durduğum süre bu. Sadece pisliklerini, senin döşediğin pislikleri kaldırdım. O kadar. O beş dakika sürmez. Şimdi bir konuşma yapıyorum diye buraya fırladın. Her zamanki olay. Sen değilse başkası buradan. Taraftarlarından biri. Evet. O ananın yetiştirdiği kızıl saçlıyı tekrar bekleriz. Öğle vakti. Koştursun burada. Önce Nesrin Hanım gitsin, talimatları alsın iftira için. Tamam mı? Orada polislerle o da. Böyle böyle yapıyor Yusuf. Saldırsın burada ileri geri ileri geri durmadan ben secde ederken. Gel o kızıl saçlıyı anan veya sen tanımıyor de bakayım. Ha?
Tanımıyoruz kardeşim.
Evet, tanımıyorsun sen kardeşim. Vay canına. Ha.
Burada gördüm.
Oo, vay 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 vay.
Öyle oldu.
Vay canına. Bana anlatacağım bunu.
Sana söylüyorum, bu söylediğin şeylerin kanıtını çıkarabilir Allah daha sonra. Söyleyeyim, yalanını tekrar tekrar yakalayabilirim. Bundan kork. Nerede çalışıyor? Nerede o ruh hastanesinde mi çalışıyor?
Of Yusuf ya.
Of Yusuf ya.
Tanımıyorum kardeşim, tanımıyorum, bilmiyorum.
Tanıyorsun sen. Burada koşturan her şeytanı, satanisti sen tanıyorsun, sen yönetiyorsun. Bunu artık adım gibi biliyorum. Fuat Avni de sensin. Bu ülkenin gelmiş geçmiş başına konan en büyük belası. Bu Deccal fitnesinin ta kendisi. Anasını satayım. Ben, ben, ben mi, ben mi? Bir çıkardığı dergilere bakın be. Dergilere bakın, böyle kedi köpek, kedi köpek, kedi köpek. Başka dertleri yok. Ne için? Bu bok parazit hasta etme tezgahı için. Sinek için. Tüm dergileri. Trafoya kedi girdi, Erdoğan falan filan fitneler. Bu yüzyıllardır kurulmuş bir tezgah satanist Yahudiler tarafı. Bütün millet bunu bilsin. Ve her zaman bir liderleri var. Her zaman bir geri zekalının içine o iblisi sokuyorlar. Sabetay Sevi gibi. Sonra böyle ibnelik yapıyor. O Sabetay Sevi evli değildi be. Sona doğru bir orospuyla evlenmiş. Fahişeyle. Demek ki o da anasıyla. Usul bu. Baal özeli bu. Ana oğul. Büyü için. Pedofili. Talmud olayı, Talmud'da yazan bu Yahudilerin saptırılan köpeklerle, onu da duyuyorduk. Köpeğin ne çabuk geberdi be. Ben hastaneden çıkar çıkmaz geberdi. Onu öldürdün sen kesinlikle. Tekrar çekmeyeyim diye videoya kanıtları.
Mahluka bak be. Şimdi çıkmış orada masum rolü. Sabah yaşadıklarımız belli. Kumandalı gibi. He, onlar hayvan. Onu da ben mi gönderdim? Oo. Binlerce örneğini gördüm. Sokağa çıkma yasağı yok diye belki üç silah tutamıyorum. Beni çekecek, takıntılı gösterecek videoda. Sanki yaptıkları belli değil. Her gün, her gün, her sabah, her sabah kabız, her gece sinek, iğneler, çiviler, penceremizin önüne boklar, sinekler. Sanki belli değil yaptığı. Onu da ben mi gönderdim? Yok, kendi geldi. Anasını satayım. Sen balkonda hava atarken, frekans yerken. Kalktı buradan, kendi geldi. Altıncı sefer. Kaç kere daha gelecek? Altı yedi kez daha. Balkondan girdi sinek senin odaya böyle girdi. Evet diyorum, telefonla yönetiyordu. Frekansla. Tekrar tekrar söylüyorum, o kurumda bu millet için çalışanlar yok edilmezse, icaplarına bakılmazsa bu yönetim şeytana tapıyordur.